Neden meditasyon yapıyorum? Aslında meditasyon yapmamak için meditasyon yapıyorum. Ama meditasyon yapıyorum. Neden? Çünkü meditasyona ihtiyacım var. Nasıl farkına varıyorum bunun? Hislerime bakıyorum ve düşüncelerime bakıyorum. Meditasyon aslında senin duygularını ve düşüncelerini ince ayar, bazen de kaba ayar yaptığın yer. Yani çok kötü hissediyorum, o zaman meditasyona oturuyorum. Çok saçma sapan şeyler düşünüyorum, meditasyona oturuyorum. Burada kaba bir ayar yapıyorsun. Bir dakika, bu düşünceler, bu hisler bana ait olamaz diyorsun. Neden? Çünkü ruhun negatif, seni kötü hissettiren, sıkıştıran duygular yaratmaz. Bu duygular aslında şuna işaret ediyor. Sen varoluşunla, özünle, kaynağınla uyumlu değilsin. O yüzden sıkışıyorsun, o yüzden kötü hissediyorsun. O yüzden saçma sapan düşüncelere yer açıp onları o duygularla yoğurup devam ettiriyorsun. Bunun farkına vardığın anda meditasyona oturacağın an oluyor. Ne yapıyorsun? Bir dakika diyorsun. Derin bir nefes alıp önce fiziksel olarak gevşeyip genişlemek nasıl bir duygu, ona bakıyorsun. Sonra var olan duygu ve düşüncelerin üzerinde farkındalığını gezdiriyorsun, dolaştırıyorsun aslında. Ama gezdirdikten sonra bir dakika, bunlar, bu düşünceler benim yarattığım şeyler ve bu yarattığım düşüncelerde, yaratım sürecinde hissettiğim duyguların çok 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 önemi var. Dolayısıyla önce meditasyonla aslında ben hislerime getiriyorum odağımı. Bu hislerim negatifse, sıkıştırıyorsa buradan düşünmüyorum. Yani buradaki düşüncelere de bunlar negatif duyguların yarattığı düşünceler deyip belli bir süre sonra ben meditasyon pratiğimde şuna varabiliyorum. Bu negatif, güle güle, negatif, güle güle. Ondan sonra o boş, bomboş olan duygu ve düşünce alanımda yaratmak istediğim şeyleri düşünebilirim. Yani hepimizin yaratmak istediği şeyler var. Daha iyi bir iş, daha bir ilişki, var olan ilişkinin de bir boyut ötesi. Yani hepimiz bir şeyler istiyoruz ve bu istediğimiz şeyleri burada düşünebiliriz. Neden? Çünkü artık iyi hissediyoruz. Neden? Çünkü artık ruhumuzla, özümüzle özdeşleşen duygularla birlikteyiz. Bunlar ne? Neşe, heyecan, keyif, sevgi gibi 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 gibi. Bunlarla eşleştikten sonra bu duygularla düşündüğüm her şey var olmak üzere ben titreşim olarak yayıyorum. Bunu böyle sadece oturduğum yerden yapmıyorum. Artık çok iyi hissediyorum, çok iyi düşüncelerim var. Dolayısıyla hayatımın geri kalanını, yani şu an meditasyon yapmadığım bu andan sonraki anları da bu his ve düşüncelerle aksiyona döktüğüm ve meyvelerini topladığım, aldığım bir hayatım var ve bunu artık deneyimliyorum, keyfini çıkarıyorum. Neden? Çünkü meditasyon yaptım ve keyfini çıkarabilecek deneyimler yarattım kendime. Kendimi o yeni işe göre, o yeni işin bende yaratacağı hisleri kendimde yarattım önceden. O yeni işle çıkabilecek potansiyelleri önceden oluşturduğum zihnimde, belki oluşturmadıklarım da olacak ama açığım ben artık bunlara. Dolayısıyla artık çıkıp hayatımı yaşayıp bunlarla haşır neşir olma zamanı ve bunlarla haşır neşir olurken o duygu durumun gidecek, gelecek, değişecek ve her zaman sen meditasyona oturup tekrar önce sıfıra, negatifteysen, sonra pozitife duygularını ve düşüncelerini uyarlayıp, uyumlayıp, yönlendirip ondan sonra tekrar hayatını yaşamaya devam edebilirsin. Aslında meditasyon senin çapa noktan. Yani çok fazla karanlığa gittiğinde bir dakika, bir dakika, bir dakika, karanlığa gerek yok. İçinde bir ışık var. Orayla bağlantıyı kur. Sonra aydınlık yoldan artık nereye gideceksen yönünü ve rotanı buradan çiz ki yaşama kısmı da keyifli olsun. Yani sadece meditasyona otur, iyi şeyler hayal et, pozitif düşün, pozitif hisset. Yeterli değil, aksiyon almak gerekiyor ama aksiyonları da pozitif düşüncede ve pozitif duyguda almak gerekiyor. Diğer türlü yanlış seçimler yapıp o negatif düşünce ve negatif duyguların yaratabileceği potansiyelleri oluşturacak aksiyonlar alırız. Bu olmaması için tam tersini yapıyoruz. Önce meditasyon, sonra hayat boyu meditasyon yapmamak için aksiyon.